Sevgili seyirciler, Türk siyasi hayatında artık bir parti daha olacak. Hizbullah parti kurmak için İçişleri Bakanlığı'na dilekçe verdi. Hüda Par adlı partinin merkezinin Ankara'da olacağı açıklandı. Ancak parti liderinin kim olacağı hala netlik kazanmadı.
Hizbullah Türkiye'de parti kurdu, İçişleri Bakanlığı'na başvurdu. Hizbullah'ın sivil örgütlenmesi olarak bilinen Mustazaflarla Dayanışma Derneği siyasi hayatına parti çatısı altında devam edecek. Yoğun talep üzerine kurulduğu belirtilen partinin adı Hür Dava Partisi, kısaltması ise Hüda Par.
Hür Dava Partisi olarak sizlerle sürekli bir arada olacağız.
Partinin kurucuları arasında bulunan avukat Hüseyin Yılmaz kapılarının elitler dışında herkese açık olduğunu söyledi.
Halkın doğrularını, halkın gerçeklerini dile getireceğiz. Bu toplumda, bu ülkede huzurun, barışın, adaletin, kardeşliğin tesisi için inşallah Teala çalışacağız.
Parti merkezinin Ankara Balgat'ta olacağını belirten Yılmaz, kurucu genel başkanın ise henüz belli olmadığını açıkladı.